Şarköy59 takipte kalın efendim.
Şarköy59.
Evet.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Az önce iskele gitmiştim. Deniz çok güzeldi, harika. Dibi görünüyordu. Eve geldim, şortumu giydim. Şimdi çıktım, denize gideceğim. Ekim ayında da denize girelim. Nereye gidiyorum? SSK'nın oraya gitmeyi düşünüyorum. Orası sığ, biraz denizi çekerim, video çekerim yani denizin içinde. O yüzden oraya gidiyorum şu anda. Video çekme işim bitince telefonu kıyıya bırakırım. Ondan sonra dalarım. Gidiyorlar hey. Şurada eski öğretmen evi yıkılırken kepçeler çalışıyordu. Ben çekim yapıyordum. Öğretmen evinin yerinde yerler esiyor. Hiçbir şey kalmadı. Şuradan bir alt caddeye inelim de rahat gidelim. Hop! Köfteci Ramiz. İsmimi hatırlayamıyor. Ya Demir diyor, ya Şarköy 59 diyor, ya Hasan 59 diyor, bir şeyler diyor. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim.
Merhaba Hasan Bey.
Merhaba efendim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya mis gibi ekmek koktu ya. Şu koku var ya, beni aldı 80'li yıllara götürdü. Akşam üzeri Ramazan'da iftar vaktine yakın işte arkadaşlarla çıkıyorduk, dolaşıyorduk. Vakit geçsin diye Bursa'da. Çekirge diye bir yer vardı. Kükürtlü Çekirge, oralarda dolaşıyorduk biraz. Oraya gidip gelene kadar iftar vakti geliyordu. Delikanlı kolay gelsin.
Sağ ol.
<laughs> Evet, şarköy bana kaldı. Gördüğünüz gibi her taraf bomboş. Şarköy boşaldı, evet. Yani havalar bozana kadar ya da bizim Tarık abimizin demesine göre yorgan diyor çıkartıp örtülene kadar da buradayız. Doğalgaz yaptırmayanlar, sobayla uğraşmak istemeyenler son zamana kadar Şarköy'de duruyor. Zaten doğalgaz yaptıranlar yaz kış artık Şarköy'de yaşıyorlar. Bisiklet turlarımıza katılan İstanbul'dan koşucu Kemal abimiz de artık yaz kış Şarköy'de yaşayacak. Yani tamamen taşınıyor.
Şarköy emekliler için ideal bir yer. Yani gerçekten deniz kenarında sporunu yap, koşunu yap, bisiklet binmek istiyorsan bisiklete bin, denize girmek istiyorsan denize gir. Çok güzel vakit geçirirsin burada. İşte gençlerin bir kısmı sıkılıyoruz Şarköy'de diyorlar ama Şarköy'de kafa dinlemek için ideal bir yer. Pek fazla sıkılacak bir ortam yok. Zaten çoğunun dünyası sanal olmuş. Gerçek dünyayla alakası yok. O yüzden çok bir şey fark etmiyor onlar için. Eskiden çocukları sokaktan eve getiremezdi anneler babalar. Şimdi de evden dışarı çıkaramıyorlar. Geçen gün şu direkte bayağı bir uğraştı iki arkadaş. Bir tane lamba takmışlar galiba ucuna. Şöyle sona doğru bir gidelim. Uygun bir yer olduğum suyun içine de gireriz diye düşünüyorum. Niyetim öyle çünkü. Hatta denizin içinde insanlar bile var şu anda. Şurada sitenin birinde sahipleri de burada yok galiba. Şurada satılık yazıyor. İnnap. Meyveler falan dökülüyor. Yazık günah. Oy. Kediler kaçar mı? Ben mi kaçarım? Evet, kediler kaçtı. İskelede görmüş oldum berraklık falan şu anda burada kaybolmuş yok. Şöyle bir inelim bakalım. Bisikleti oraya sürüklemeyeceğim ya. Bisiklet şurada bir dursun. Bir bakalım atıcıya neticeye. Şöyle dursun bakalım.
Mükemmel, tahmin ettiğim gibi. Evet. Şimdi ben burada bir gireyim suya. Bir gireyim abi. Niyetim öyleydi çünkü. O niyetle geldim. Evet. Suyun sıcaklığı gayet iyi. Üşütmez. Şöyle biraz çekelim ama iskelede çektiğim videoları izlemişsinizdir. Mükemmeldi ya, aynı gün içinde ama tabii orasıyla burası biraz farklı. Şu otlara çok kişi basamaz yani. Ben basıyorum da ne oluyor? Karşıya geçemiyorsun işte. Biraz deniz anası gelmiş. İskelede dikkatimi çekti. Burada da var. Otlar bayağı uzamış. Bunların ismi ne acaba ya? Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Deniz çayırı mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar sanki ama. Belki başka bir ismi de olabilir. Bitmedi hala. Oy anam oy. Bir kere aslında dalsam hiçbir şey yok ama işte telefon elimizde olduğu için dalamıyorum. Gidebildiğim kadar gideceğim böyle. Suyun içine biraz gezinti yapacağım. Telefonu bırakacağım sonra kıyıya. Ondan sonra dalacağım, evet. Ekim ayında da denize giriliyormuş. Zaten denizde insanlar da var. Tek başıma değilim yani. İşte bu. Buraları harika. Görüyorsunuz.
Kıyıdan bir 100 metre kadar içeri girdim ya. Evet. Çok güzel. Elimi ıslatmayayım da. Şahane ya. Baksana şuraya. Mükemmel ya. Harika. Şarköy'de bugün deniz çok güzel. Dün de öyleydi. Bugün de öyle. Videoyu izleyen arkadaşlar, bugünkü ve bir gün önceki paylaştığım videoyu izleyen arkadaşlar eminim yazın böyle olmuyor diyeceklerdir. Haklılar da. Çoğu zaman yazın rüzgar oluyor. Rüzgar olduğu zaman haliyle Şarköy denizi sığ olduğu için yerden kum çabuk kalkıyor. Yani şu kum kalktığı zaman dalgalar bunu hemen bulandırıyor suyu. Aa, Şarköy'e gittik, denizi rezalet, çok pis diyen insanlar işte bunu çok fazla algılayamıyorlar. Neresi pis bu denizin? Zaten Şarköy denizi kanal yani. Şu karşısı Biga, burası Şarköy. Gemiler zaten bu açıktan gelip geçiyor. Burası bir kanal. Buranın kapalı bir deniz değil. Buranın kirli olması mümkün değil yani. Şuraya bak ya. Denizin içi mükemmel ya. Vallahi harika. Nereye bakarsan bak mükemmel.
Bayağı deniz içeri girdim denizden. Kıyıdan. Bayağı kıyıdan içeri girdim. Evet. Doğru cümleyi bulduk sonunda. Su biraz yükseldi. Şimdi tekrardan düşüyor. Belimden aşağıya indi. Gördüğünüz gibi tekrar sığlaştı burası. Yani kıyıdan şu anda 200 metre kadar içeriye girdik. Durum bu. Zaten geçenlerde yine burada bir video çekmiştim ben böyle. Su berrak, tertemiz. Ekim ayında böyle güzel bir denize karşılaşmak çok güzel. Harika. Zaten bundan sonra yavaş yavaş su derinleşiyor, boyunu geçiyor. Buraya kadar su belimizde. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş kıyıyı bir çekelim. Dönüşe geçelim. Telefonu kıyıya bırakayım. Şöyle bir dalayım. Ekim'de de denize girdim derim yani. Yalan söylememiş olurum. <laughs> İleride bir balıkçı teknesi var. Şu gemi de boş. Bazen bunun muhabbeti oluyor. Nereden biliyorsun boş olduğunu diyorlar. Belli zaten önündeki dalga kıran görünüyor. Arkasındaki yön veren ne deniliyor artık onu bilmiyorum. O şey görünüyor. Ya bunun boş, boş bir gemi olduğu belli. İçinde yük olsa bu gemi çökerdi. Profesör olmaya gerek yok onu anlamak için. Bakınca belli oluyor. Evet. Harika ya.
Evet arkadaşlar, bugün yine böyle bir değişik video yaptık. Gerçi hep aynı yerlerde dolaşıyoruz. Hep aynı şeyleri belki de çekiyoruz ama kusura bakmayın, Şarköy'ümüz belli. Bir beyaz balina oradan Terziköy yoluna kadar bisikletle şöyle bir 10-15 dakikada gidebiliyorsunuz. Biraz da derinlik var. İşte ara sokaklarda falan dolaşıyorsunuz. Yani içerik üretmek de artık zorlaşıyor. 2000'den fazla video çekmişiz. Çoğu hep bu bölgelerde. İşte arada sırada bisiklet turları yapıyoruz. Yukarılara falan çıkıyoruz. Köylere çıkıyoruz. Biraz değişiklik olsun diye içerik açısından. Zaman zaman istiyorsunuz tabii kendi sokağınızı görün, evinizi görün diye ama işte onu da ben çok fazla bilemediğim için böyle videolar çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. Şarköy bu. Yani gönül ister ki hepinizin gönlünü yapalım ama Şarköy'ümüz böyle yer abi. Olsa dükkan senin. Bak şu bayağı bir sıvılaştı burada. Otur burada. Okey oyna. Getir masayı sandalyeyi. Çay iç, sohbet et. Ayaklarının suyun içinde mükemmel. Bisiklet turları çok iyi oluyor. Yani yazın Şarköy'de ulaşım aracı olarak bisiklet kullanmanızı hepinize tavsiye ederim. Hem trafikle uğraşmazsınız, cebelleşmezsiniz. Şarköy'ün yolları dar. Trafik ayrıca bir sorun oluyor. Araç park etmek, bir yerden bir şey almak 2 dakika işin olsa bile sorun. Bisikletini koy dükkanına, gir alışverişini yap, çık. Ama araçla her yer sıkıntı yazın Şarköy'de. Ve bisiklet turlarını seviyorsanız yazın bize katılın. Şarköy'den Uçmakdere'ye kadar bisiklet turu yapıyoruz. Yeni katılan arkadaşların performanslarını pek bilmediğimiz için öyle bir kitle oluşunca işte Mürefte'den başlıyoruz. Mürefte'den sonra Oşke'ye uzatıyoruz. Oşke'den sonra Gaziköy'e. Gaziköy'den sonra efendime söyleyeyim Uçmakdere falan turları uzatıyoruz. Çok mükemmel yerler görüyoruz. Yani gittiğimiz yerde Uçmakdere'de özellikle denize de giriyoruz. Arzu ederseniz sizler de bize katılabilirsiniz. Yazın 20 kadar kişi tura çıktığımız oluyor. Zaman zaman değişiyor. Bazen 10 kişi oluyor, bazen 6 kişi oluyor, bazen 5 kişi oluyor ama yazın biraz fazla oluyoruz. Yani onun üstünde oluyoruz. Meraklı, ilgili arkadaşlarımız da katılıyorlar. Onlarla birlikte keyifli turlar yapıyoruz. Sizleri de bekleriz. Ha, bu arada grubumuzda artık bayan arkadaşlar da var. Bayan arkadaş olup olmaması çok fazla problem değil. Bayan da olsanız turlarımıza katılabilirsiniz yani. Bu yaz bir 5-6 tane bayan arkadaşımız bizlere katıldı.
Gayet güzel, keyifli turlar yaptık Uçmakdere'ye kadar. Hatta bir turumuzu yukarı Kalamış köyüne çıktık. O da çok keyifli oldu. Performansı yeten arkadaşlar bisiklet üstünde, yetmeyen arkadaşlar bisiklet ellerine alıp da çıktılar ama inişi mükemmeldi. Bisiklet turlarının en güzel tarafı da o. Yani inerken çok büyük keyif alıyorsun. Yokuş aşağı. Bunları da belirtmek istedim size. Kıyıya yaklaşıyorum adım adım. Telefonumu bırakacağım. Ondan sonra denize gireceğim. Şöyle bir dalarım. 10-15 dakika falan herhalde suda oynarız. Vakit geçiririz biraz. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu izleyip keyif almışsınızdır. Bir nokta dahi olsa mutlaka beğeni ve yorum yapalım. Bunlar gerçekten bizim için önemli. Kanalımıza abone olmadan videolarımızı izleyen kişi sayısı %63. Yani 100 kişiden 63 kişi abone olmadan videolarımızı izliyor. <clears throat> Emeğe saygı duyuyorum. Lütfen onlar da bir an önce kanalımıza abone olsunlar. Şimdilik benden bu kadar.